Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri. Bu bizim eşeğimiz. Adı Gürbüz. Bu eşekte her özellik var arkadaşlar. Bakın. Burada radyosu. Her saat her dakika çalar. Telefonunuzun şarjı bittiği zaman bakın, takıyorsunuz buraya. Dolduruyor. Elektrik yakmaz, mazot yakmaz. 10 lira 15 lira derdi yok gaza mazuta. Yılda bir milyar masrafı olur, o da bir motor samandır. Suyunu taşır, ekmeğini taşır. Ondan sonracığıma seni taşır, habesini taşır. Bir de bu özellik hiçbir eşekte yoktur. Habesi düştüğü zaman habesinin yanında bekler bu eşek. Ha. 1,5 milyar verdiler, vermedim. Gerçekten de vermedim yani. Çünkü yani 1,5'luk eşek değil, boyu kısa olabilir. Daha sıpa. Ama yani her eşekten akıllı bu. Her eşekten akıllı arkadaşlar bu.